Tüm günü geçirmeli bir kuaför gününden herkese selamlar. Bugün yaklaşık yılda 2-3 kez yaptırdığım röfle işlemini yaptırmak için kuaförüme geldim. Burada saçımın önceki halini görüyorsunuz. İlk olarak böyle bir fön çekti daha iyi yapabilmek için. Daha sonra paket işlemine başladı. Arkaları yaptı, biraz zaman geçti. Önleri o şekilde başladı. Bu kuaförün en sevdiğim yanı şu an kullanmış olduğu teknik. Geçişleri çok iyi yapıyor ve tüm günü burada geçireceğim için ojemi, kahvemi de aldım. Arkalar yıkanmaya başladı ve önlerin paketi yenileniyor burada. Önler de yıkanmaya başladı. Tek tek paketler açılarak bakılıyor. Şu an saçımı tarıyor. Cila da yapıldı ve artık şekillendirme işlemine geçtik. Ben rengini sevdim ama bir tık açık oldu benim için. Ve saçım gerçekten çok uzamıştı. Artık saat bayağı geç olduğu için kestirmeye çok vaktim kalmadı. Cila için daha sonrasında tekrar geldim. Bu da saçımın 2 hafta sonraki hali. Tekrardan bir cila yapıldı. Bir ton koyulaştı diyebilirim. Ve kesimini de burada yaptık. Biraz boyunun da kısalmasını istiyordum. Genel olarak düz bir kesim oldu. Ve saçımın son hali bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti.